Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kaktüs ailesinden olan Opuntia Subulata yani Noel ağacı kaktüsü veya da Havvanın iğnesi kaktüsü olarak bilinen bu kaktüsün çoğaltılmasını ve bakımı hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Tam bir yıllık bir bitki arkadaşlar. İlk aldığım zamanlar beş altı santim kadardı. Yanlarında görmüş olduğunuz şunlar alt kısımlardan kuruma yaptı. Bunları artık çoğaltmam gerekiyor çünkü saksının yan tarafına doğru sarkık bir şekilde büyüyor. Bunları yine aynı saksının içerisine çoğaltmasını yapacağım arkadaşlar. Bakın yan dalında da var yine aynı şekilde. Bu şekilde kuruluklar varsa kaktüslerinizde oralardan kırarak, keserek çoğaltmasını yapabilirsiniz. Saçaklı kökleri vardır arkadaşlar. Şimdi size bir tanesini göstereceğim. Şöyle kenarına düşüp kendi çoğalanlardan bakın bir tane oluşmuş. Şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde saçaklı kökleri oluşuyor. Üzerindeki o küçük dalları, yaprakları düştüğü zaman da hiç ellemeyin, derine ekmenize de gerek yok. Üzerinde dursun, hemen kök yapacaktır. Bu da yakın zamanda düşmüştü ve henüz iğneleri üzerinde oluşmamış. Havvanın iğnesi kaktüsünün arkadaşlar iğnesi çok da masum değil. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu işlemi yaparken aslında bir eldiven takmanız gerekiyor. Ben eldivensiz çalıştığıma bakmayın. E, elime de mutlaka iğneler batacak ve gerçekten biraz da acıtıyor. Eldivenle çalışamadığım için. Şimdi hızlıca gördüğünüz gibi alt kısımlardan gösterdiğim yerlerden dallarını alıyorum. Bunu, bu dalın üzerindeki bütün yaprakları, yan dalları arkadaşlar. Yaprak dediğim o yan dalları. Onların hepsinden de çoğaltma işlemi yapabilirsiniz. Ben kuru yerlerden kestiğim için orada sütü oluşmayacak. O yüzden direkt ekeceğim. Ama siz kuru olmayan yerden çoğaltma yapacaksanız bir peçetenin içerisine koyun ve sütünün üzerinde kurumasını bekleyin. Kuruduktan sonra sütü. Çünkü sütlü bitkiler bunlar. Daha sonra ekmesini yaparsınız. Bu iki dalı bırakacağım arkadaşlar. Üstlerde ve bakın alt kısmında çoğalması devam ediyor. İlerleyen zamanlarda daha büyük bir saksıya alacağım zaman tekrar bunları da yine aynı şekilde çoğaltma işlemi yaparım. otuz santim arkadaşlar şu anda bu bitkimin boyu yaklaşık beş altı santimdi geçen yıl aldığımda. Şu anda otuz santim tam olarak. Evet, burada da yine içeride bir tane var. Bunu kenara bir alayım. Makasla biraz toprağı eşeleyeceğim. Çünkü iç kısımlara düşebiliyor. O üzerinden düşen yan dalları, hani yaprak diyeyim daha iyi anlayın. Onlar düştüğü zaman içeride tekrar çoğalma yapabiliyor veya toprağın içerisine karışabiliyor. Eğer çıplak elle de açmaya çalıştığınız zaman elinize de iğneleri batabilir. Dediğim gibi kesinlikle masum değil o iğneler.
Şimdi bu dalları güzelce açtığımız oyukların içerisine bırakacağım. Üzerine düşse bile hemen kök salacak zaten. O kadar da kolay çoğalan bir bitkidir. Kaktüsler zaten suyu sevmez. Sulamasını yapmayacağım. Can suyu vermeyeceğim arkadaşlar. Kendi içerisinde bir su arayışına girsin. Bu arada da kök salımını gerçekleştirsin. Daha sonra yaklaşık üç dört gün sonra kadar da sulamasını yaparım. Can suyunu veririm. Ekstradan bir vitamin, bütün çiçeklerime verdiğim vitaminleri bunlara da veriyorum. Bakın kuru dallarının alt kısımlarını şöyle biraz küçültüyorum. Bunları da biraz küçültelim. Çünkü kuru olduğu için kök salımı yapmaz. Kök salımını yapması için biraz orayı kırmam gerekiyordu. Evet, seni de kenara alalım. Çok büyük saksılar ekmenize gerek yok arkadaşlar. Yani saksının içerisini bırakın doldursun. Boyu uzadı diye saksısını hiç büyütmeye gerek yok. Eğer saksının içerisinde boş yerler varsa oraları benim gibi çoğaltmasını yapıp yanlarına ekebilirsiniz. Ne kadar saksıyı doldurursa bitkiniz o kadar çabuk gürleşecek ve büyüyecektir. Pembe ve kırmızı renginde de çiçekler açıyor. Kaktüsler dalların içerisinde su biriktirdiği için suya çok fazla ihtiyaç duymaz. Eğer ki çok çok sularsanız, toprağı kurumadan özellikle sularsanız, bu yaz olsun kış olsun önemli değil. Arkadaşlar işte o zaman bitkilerinizde kök çürüme meydana gelir ve kaktüslerin budama işlemini, e, çoğaltma işlemini kış mevsiminde yapmanız gerekiyor. Çünkü yazın çiçeklenme dönemidir. Kaktüslerin dinlenme döneminde çoğaltma işlemini yapalım arkadaşlar. Ve kışın daha serin olan yerlerde tutmanız gerekiyor ki uyku dönemine geçsin ki yazında bol bol çiçekler açsın. Yine saksı toprak değişimini de kış aylarında yapıyoruz bütün kaktüslerin arkadaşlar. Evet, yine bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Arkadaşlar kanalımın aboneliği ücretsizdir. Kanalıma abone olup destek olursanız mutlu olurum. Like'ları bırakmayı unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çiçeklerinize sevgi vermeyi unutmayın.